Dgn Mobil Pro Finans kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Beşiktaş Süper App ön ödemeli karttan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir, yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, hemen zarfından çıkaralım. Bu arada zarfı gerçekten çok sade, daha güzel olabilirmiş. Buraya büyük bir logo, bir slogan konulabilirmiş. Çok sade bir zarf tercih edilmiş. Kartımızın ücreti ücretli bir kart. Bu kartı ücretli alabiliyorsunuz. Mesela Papara'da da BJK kart vardı. 100 TL idi, örnek veriyorum. Bunda da bu kartın ücreti 200 TL. Sanal kart olarak uygulama üzerinden sanal kart kullanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde ama bu kartı 200 TL karşılığında satın alıyorsunuz. Yani aslında kulübünüze bir nevi destek veriyor gibi düşünebilirsiniz. Kartın tasarımı bu şekilde, Mastercard altyapılı olduğu için 5 ile başlıyor. Hatta Silver logolu Mastercard, Silver logolu Mastercard'lara Mastercard'ın sunduğu özel kampanyalar olabiliyor arkadaşlar. Tasarım daha iyi olabilirmiş. Böyle yakın çekim, gözleri kırmızı bir kartal figürü var arkada. Logo çok küçük kalmış. Örnek veriyorum. Şöyle elimde Vakıfbank Beşiktaş kart var. Ne kadar güzel orantılı bir tasarım yapmışlar ama Beşiktaş Kulübü'nün çıkarmış olduğu ön ödemeli kart bence biraz vasat kalmış. Daha iyi olabilirmiş. Daha iyi tercih edilebilirmiş diye düşünüyorum. Şimdi gelelim özelliklerine. Anadolu Ajansı'nın sunduğu haberde Türkiye'nin ilk kulüp startup'ı olarak lanse ediliyor. Bu arada kart ve cüzdan altyapısı United Payment ya da resmi ünvanıyla Birleşik Ödeme Hizmetleri ve Elektronik Para AŞ. Bu firmayı çoğunuz bilmezsiniz çünkü bilmemenizin sebebi son kullanıcıya hizmet vermeyen bir firma. Belediyelere, ön ödemeli firmalara, ondan sonra sadakat kartlara böyle bayağı bir altyapı hizmeti sunan bir firma, para transferlerini sağlıyor. Yani siz buraya ön ödemeli kartınıza havale olarak para göndermek istediğinizde Birleşik Ödeme Hizmetleri'nin banka hesabına para gönderiyorsunuz. O da Beşiktaş cüzdanı aktarıyor bunu gibi düşünebilirsiniz. Yani altyapıyı, cüzdan ve kart altyapısını United Payment sağlıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Harcamalarınız kontrol altında, her ATM, her POS kullanılabilir diyor. Yani ortak ATM'yi kullanabiliyor bu kart ücreti mukabilinde tabii ki. Ücretsiz ATM kampanyası ile alakalı bir şey görmedim ben. Tüm dünyada güvenli ödeme, zaten Mastercard olduğu için yurt dışında da kullanabilirsiniz. Temassız işlem de yapabiliyorsunuz. Bu arada Kara Kartal Plus hizmeti de varmış. Bunu da uygulama üzerinden bahsetmiş olalım. Şimdi uygulamayı açalım hemen hızlı bir şekilde.
Uygulamaya giriş yapmıştım. Uygulama bir cüzdan uygulamasından çok böyle takım uygulaması gibi düşünebilirsiniz. Böyle güncel haberler, ondan sonra fikstüre bakabiliyorsunuz, Beşiktaş'ın fikstürüne. Bu logoya bastığınızda kartlarım, QR işlemleri, kredi en kolay alanına atıyor. Sigorta, kampanyalar, Kara Kartal Plus. Bu arada cüzdan kısmından kartlarınıza erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 200 TL ödememi yapmıştım. Kartım o şekilde gelmişti. Para ekleme kısmından kendi banka hesabınızdan, kredi banka kartından da yükleme yapabiliyorsunuz cüzdan bakiyenize. Burada kampanyalara bakalım. Mastercard'ın sunduğu özel kampanyalar da var. Dediğim gibi Silver logolu olduğu için Hopi ile kampanya var. Sigortam Net, Carrefour. Bu arada iWallet'la ortaklık yapılıp onun kampanyalarından da yararlandırıyor sizi anladığım kadarıyla. Ama böyle çok böyle iddialı bir kampanya görmedim. Mağaza kısmı var. Forma satın alabiliyorsunuz ya da Beşiktaş'la ilgili bazı ürünler alabiliyorsunuz. Buradan Pasoliginizle giriş yapıp bilet satın alabiliyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Uygulama taraftar uygulaması ve kartı da yine kullanabilirsiniz. Takımınıza hem destek olursunuz harcamalarınızda hem de burada böyle bir hizmet ihtiyacınız varsa, bir ön ödemeli kart hizmet ihtiyacınız varsa bu kartı kullanarak kendinizi böyle harcamalarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bu konuyla alakalı diyecek farklı bir şey yok arkadaşlar. Kartımızın tasarımına son kez bakalım. Umarım kartın tasarımını daha güzel yaparlar diye ümit ediyorum ileride. Daha güzel olursa bence daha da iyi olacaktır kart. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.